Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere Tempra Tipo araçlarında bulunan orijinal elektronik cam kaldırma modülünün bağlantısını anlatacağım. Modülümüz arkadaşlar on bir pinli bir modül. Buradaki bir numaralı pinimiz boşta. Bir numaralı pinde herhangi bir çıkış yok. Buradan baktığınız zaman arkadaşlar zaten numaralandırma var. iki numaralı pinimiz ana artı hattımız. Modülümüzün ana artı hattı. yedi numaralı pinimiz ana şase hattımız. on iki numaralı pinimiz arkadaşlar, on iki numaralı pinimiz artı tetik. Siz merkezi kilitten kapıları kapattığınız zaman şu kablodan artı tetik gelir. Bu modül aynı anda hem sağ hem sol camı ikisini aynı anda kapatır. Arkadaşlar sağ motorumuza veya sol motorumuza artık hangisini bağlayacaksanız dört numaralı pinin dört numaralı pinimizi motora giden kabloya, düğmeden gelen kabloyu da üç numaralı pine bağlıyoruz arkadaşlar. Yani kabloyu kesiyoruz. Düğmeyi camı kaldırırken artı gelen kabloyu kesiyoruz. Düğme tarafında kalanı üç numaraya, motor tarafına gideni dört numaraya bağlıyoruz. Bu atıyorum sol taraf için. Sağ taraf için de aynı şekilde düğmeyi kaldırır, kaldırdığımız zaman artı gelen kabloyu kesiyoruz. Düğme tarafında kalan kabloyu on bir numaraya, motor tarafına giden kabloyu on numaraya bağlıyoruz arkadaşlar. Ee, burada dört numaralı pin ve on numaralı pin, bu modülün içerisinde termitler var arkadaşlar. Cam tam dibe dayandığı zaman motoru zorlamaması açısından otomatik e, elektrik vermeyi kesiyor. Bu termitlerde on numara ve dört numaralı pinlerde arkadaşlar. Geri kalan beş, altı, sekiz, dokuz şase hattı. Bunları bağlamanıza gerek yok veya bağlamak isterseniz bunları da bağlayabilirsiniz ama çok önemli değil. Dediğim gibi camı kaldırırken artı gelen, motora artı gelen kabloyu kesip düğme tarafında kalanı üç numaraya, şuradaki üç numaraya, motor tarafına gideni dört numaraya bağlayacaksınız. Burada da aynı şekilde e, sağ cam için düğme tarafında kalanı on bir numaraya, motor tarafına gideni on numaraya bağlayacaksınız. Bu şekilde bu modülümüzün bağlantısı tamamlanmış oluyor. Modülü arkadaşlar kontaktan değil, direkt aküden elektrik gelen bir kablo bağlayacaksınız. Yani direkt artı ve eksi şase hatları, artı hattı ve şase hattı direkt bağlanacak. Artı hattı aküden, şase hattı herhangi bir yerden. Tetik ise şu yeşil tetik kablosu ise merkezi kilitten biz kapıları kapattığımız zaman merkezi kilit motoruna hangi kablodan artı gidiyorsa ona bağlanacak. Bu modülün bağlantısı bu şekilde tamamlanmış oluyor. Umarım faydalı bir video olmuş olur. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.